Aralık Perşembe, Ay Başak Burcu'nda ilerliyor bugün. Sabah saatleri Ay Venüs dik açısı ile birlikte ilişkilerde uyum yakalamak hiç kolay olmayacaktır. Kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz. Ayrıca buradan hatırlatma yapmak istiyorum. Estetik, bakım, güzellik, alışveriş açısından da uygun bir günde olmayacağız. Bence bugün randevuları ertelemekte fayda var. Ayrıca akşam saatleri Ay Güneş zorlayıcı açısı etkisiyle ilişkilerde ego kaynaklı çatışmalar yaşanabileceğinden lütfen bugün konuları diretmeyin. Talep ve istekler açısından da uygun bir akşam olmayacaktır. Ayrıca bugün ilişkiler gezegeni Venüs'ün düğümlerle zorlayıcı açısının etkisiyle kader, ilişkileri, değerleri ve yön duygumuzu derinden sarsabilir. Kadın hakları, ekonomi ve sosyal ilişkilerle ilgili kadersel kırılmalar yaşanabilir. Finansal piyasalarda da bu açı etkisiyle dalgalanmalar ya da halkın ekonomik adalet talebi yükselebilir. Bu dönem bir şey sizi büyütmüyorsa evren onu sizden kibarca değil, kararlı bir biçimde alabilir. İlişkiler konusunda zorlayıcı kırılmalar, yön değişiklikleri de yaşanabileceğinden dikkat diyorum.